Manevi kalkınma hamlelerini de inşallah gerçekleştireceğiz. Toplumsal çürümeye karşı manevi kalkınma hamlemizi devreye koyacağız. Öncelikle ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesiller yetiştirecek bir eğitim sistemi, bir müfredat. Bugün İmam Hatipler taşıdığı manadan uzaklaşmış, ilahiyatlar, üzülerek ifade ediyorum, itikadi bozukluklarla dolu. Bütün bunların ıslah edilmesi ve ahlaki manevi kalitesi yüksek nesillerin yetiştirilmesi. Diğer atılacak önemli adım medyanın düzenlenmesi. Ahlakı ifsad eden, sosyal çürümeye yol açan gündüz kuşağı programları, akşam dizileri, bunların hepsinin ıslah edilmesi, değerlerimize, kültürümüze uygun yayın yapar hale getirilmesi inşallah sağlanacak. Yine aile ve sosyal politikalar alanında evlenmeyi zorlaştıran, boşanmayı kolaylaştıran, yuvaları yıkan, batıdan ithal yasalar ve düzenlemeler yerine kendi tarihimize, kültürümüze, değerlerimize uygun yerli ve milli yasalarla aileyi koruyacağız. Dördüncü önemli bir adım da uyuşturucu ile etkili mücadele yapacağız. Uyuşturucu ile ilgili suçlarda cezaların arttırılması, gerekirse uyuşturucu ticareti yapanlara idam cezasının getirilmesi ve aynı zamanda da bugün olduğu gibi torbacılar ve kuryelerle, çoluk çocukla mücadele etmek yerine asıl olarak uyuşturucu baronlarıyla mücadele edilmesini inşallah sağlayacağız. Bütün bunlar